Merhaba, ben Kozmik Guru. Ben amatör gökmen, astronom, gözlemci olarak bir keşif yaptım. Uzayda bir keşif yaptım. Son bir yıldır yaptığım amatör gözlem ve ölçümlerim sonucunda emin oldum ki Orion Belt'te bir şeyler olmuş. Mintaka yer değiştirmiş. Gelin bu değişikliği birlikte görelim. Evet, gördüğünüz gibi Orion Belt ve Orion Belt'te neler oluyor? Orion Belt'te neler oluyor? Mintaka yer değiştirdi. Bugün sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Şu an uzay tarihine tanıklık ediyorsunuz ve çok şanslısınız sevgili izleyicilerim. Evet, bunu anlayabilmek için önce Orion nedir onu bilelim. Orion eski İyon uygarlığında tabiat üstü, doğaüstü güçleri olan bir figür. Bu resimde gördüğünüz gibi Orion bu şekilde tasvir ediliyor. Ve gökyüzünde her gece baktığımızda hemen herkesi cezbeden harika bir görüntü olan bu yıldız kümesini görüyoruz. Bu kümenin adı Orion yıldız kümesi. Burada ise tam ortasında 3 yıldız mükemmel bir şekilde bir kemer tokası gibi bir arada ve gerçekten insanı cezbediyor. Bunlar Alnitak, Alnilam ve Mintaka. Orion'un kemeri, Orion'un kemerinde yer aldığı şeklinde gösteriliyor. Bakın bunlar o kadar büyük ki şu da bizim güneş. Güneşle karşılaştırdığımızda gerçekten dünya ile güneşin büyüklüğü gibi arada devasa fark var. Benim son bir yıldır yaptığım ölçümlere, gözlemlere göre burada Orion takım yıldızında çok büyük değişiklik var.
Bir defa şunu açıklayayım. Bu takım yıldızın dünyamıza olan uzaklığı 1260 ışık yılı. Bu o kadar büyük bir ölçüm ki, yani bir uzay gemimiz olsa ve biz bu gemimizde ışık hızında yol alsak 1260 ışık yılında gidebileceğiz. Benim gözlemlerim sonucunda şunu gördüm. En son artık 1 Nisan 2025 yılında bu gözlemlerim kesinleşti. Son bir yıldır yaptığım ölçümlerde kendi penceremde çektiğim bir fotoğraf bu. Gördüğünüz gibi Alnitak, Alnilam ve Mintaka. Bunları bir düzlemde birleştirdiğimizde bu düzlemde Alnitak ve Alnilam'ı aynı düzleme koyduğumuzda buradan çıkan açı farkıyla Mintaka 8 derecelik bir açıyla, 8 derecelik dikkat bir açıyla bugün konumlanıyor. Ama burada benim yaptığım keşif ise şurada. Gördüğünüz gibi biz bu üç yıldızı bu Orion Belt'ten gelen ve bizden çok daha uygar olan bir uygarlık tarafından yeryüzünde Gize piramitleri adıyla bildiğimiz üç piramidi yan yana inşa etmişler. Bu piramitlerin inşasını öyle konumlandırmışlar ki bunların büyüklükleri görüyorsunuz, orantılı, konumları orantılı, yani yıldızların arasındaki mesafelerle piramitlerin arasındaki mesafeler birebir iz düşümü şeklinde yapılmıştır. Gördüğünüz gibi piramitlerin yukarıdan baktığımızda uzayda bunların yeryüzündeki iz düşümünü bu şekilde net görüyoruz. Burada bir karşılaştırmalı şekilde fotoğraf yaptım ki bunlar hem piramitler hem de piramitlerle birlikte konumlanmış gözüken Orion Belt, Orion kemeri.
İşte buradaki kemerde görüyorsunuz. Bunlar piramitlerin konumlanışıyla şu anki benim tespit ettiğim, fotoğrafını çektiğim uzay gözlemi arasında gördüğünüz gibi 4 derecelik bir açı farkı var. Bugün 8 derece ama 4 derecelik bir fark oluşmuş. Bir fark oluşmuş. Uzay Gize piramitlerinin yapıldığı tarihi de bunların konumu, yıldızların konumu gerçekten de bugünkü piramitlerin konumuyla birebir örtüşüyordu. Yani burada Gize piramitlerinin arasındaki açı farkı 12 dereceydi yapıldığı tarihte. Böylece parantez içinde bir ipucu daha görüyoruz. Çünkü piramitler yapıldığında demek ki bu Orion kemerinin almış olduğu konuma göre piramitlerin ne zaman inşa edildiğini de bilebiliyoruz. Tam bunun konumu 10.550 yıl önce bunlar inşa edilmiştir. Çünkü bu açı farkından bunu da anlıyoruz. Orion Belt'ten dünyamıza gelen uygarlık dedik. Bunları Gize piramitlerini yeryüzündeki konumlarıyla birebir yapmışlar dedik. Evet, bugün mükemmel bir şekilde bu farkı gördük ve diyoruz ki burada sizlerle bunu paylaşırken aynı zamanda bu keşfimi tüm dünyadaki en ileri düzeyde uzay ajanslarına yolladım. Çin Uzay Ajansı, Amerika'daki NASA Uzay Ajansı, Avrupa EA Uzay Ajansı, Rusya Uzay Ajansı ve Japonya Uzay Ajansı ile de paylaştım. Nasıl bir tepki verecekler birlikte göreceğiz. Bu videoyu beğenip paylaşarak başka izleyici ve izleyicileri de bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim.